Merhaba arkadaşlar, ee, bu videoda size üçgen, çember, dikdörtgen ve karenin alan hesabı, alan ve çevre hesabını anlatacağım size. Ben formu daha önceden bu şekilde oluşturdum. Siz de aynı buraya bakarak oluşturabilirsiniz. Önce üçgenin e, hesabıyla başlayalım. Double kullanıyoruz. E, bu komutta e, sonuç adında değişken tanımladık ve her birini text'e yazdırdık bu komut satırında. E, bu satırda da e, string olan ifadeyi sayısala çevirdik. Aynı bu şekilde B ve C'yi de yapmamız gerekiyor. Bunun için ben e, yazmayacağım. Kopyalayıp yapıştıracağım. Sadece isimlerini değiştireceğim. Bu komutta e, üçgenin alanını hesaplamıştık. Bu komutta ise e, sayısal olan değeri de tekrar sözele çevirdik. Şimdi bakalım çalışacak mı üçgen butonumuz. Değerlerimizi girelim.
Aynen çalışıyor. Şimdi e, dikdörtgeni yapalım. Dikdörtgende de gene e, double kullanacağız. Gene harfler verip bu harfleri e, değişkenlere atayacağız ve değişkenleri de textlere atayacağız. Gene aynı şekilde string olan ifadeyi sayısala çeviriyoruz bu komutta da. Şimdi F için de aynısını yapmamız gerekiyor. Şimdi e, K değişkenimizde e, dikdörtgenin alanını hesaplamak için komutumuzu girelim. Şimdi L değişkenimize de dikdörtgenin çevre hesabını girelim. Bu komutta e, K komutunda alanını, L komutunda ise çevresini hesaplatıyoruz. Şimdi sayısal olan ifadeyi tekrar e, sözele çevirelim. Bir de on birinci komut satır text box için aynı işlemi yapıyoruz.
Şimdi buna bakalım, dikdörtgen alanı hesaplamaya. Alanını otuz, çevresinde yirmi iki buldu. Üçgene de bakalım gene. Aynen. Şimdi ise, e, kareye geçelim istiyorsanız. Gene double kullanıyoruz. Gene değişkenler atıyoruz. Gene daha demin yaptığımız gibi, e, sözel komutu sayısala çevirmek için, yani string olan ifadeyi sayısala çeviriyoruz. Bu komut satırımızda a sonuç eşittir d çarpı d'de de, e, karenin alanını hesapladık. Şimdi c sonuç komut satırımızda da çevresini hesaplatacağız. Burada gördüğünüz gibi parantezleri unuttuğumuz için, e, hata verecek büyük ihtimal. Onları koyalım. Hata vermeden işlemimizi tamamlasın.
yedi verelim. Aynen, alanını kırk dokuz, çevresinde yirmi sekiz olarak buldu. Şimdi en son çemberin alan ve çevre hesabına girelim. Gene double vererek komutumuza başlıyoruz. Yani bu double, double komutunda sonuç adında değişken tanımlıyoruz aslında. Bu sefer dört farklı P, R ve Y, Y ve Z'ye ihtiyacımız var. Şimdi P değişkenini tanımlayalım. Şimdi Y değişkeninde, e, çemberin alanını hesaplatalım. Z değişkeninde de çevresini hesaplasın. Çembere bakalım. Şimdi de son olarak R'yi beş, P'yi de üç olarak verelim. Çalıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.